Bir şey yok değil mi?
Bir sorun yok. Durumu stabil. Sen telsizden anons geç.
kırk beş kırk ikiden kırk beş kırk bire.
kırk beş kırk bir dinlemede tamam.
Mahkumu hastaneye sevk etmek için yoldayız bilginize.
Anlaşıldı.
Ne yapıyor bunlar ya? Ne oluyor? Ateş ediyorlar. Allah kahretsin. Dikkat edin, dikkat edin.
Şimdi bittik biz.
Kaçırdılar ambulansı.
İşte şimdi her şey istediğimiz gibi gidiyor. Kemal dön. kırk beş kırk dörtten kırk üçe. Kuyruk tamamdır, size doğru geliyorlar.
Aferin, güzel iş yaptınız.
Rıza Baba için yaptık. O geri gelecekse yine yaparız.
Eyvallah. Ali. Gel.
Ben de abi.
Amirim burada sorun çıktı.
Ne diyorsun Ahmet? Ne sorunu?
Yolumuzu bir motor çetesi kesti. Ateş açtılar. Onlardan kurtulalım derken ambulansı kaçırdık.
Ambulansı mı kaçırdınız? Nasıl iş yapıyorsunuz siz ya? Nuran'ı kaçırdınız yani.
Maalesef amirim. Hata bizim. Ne deseniz haklısınız.
Kapat telefonu, kapat. Allah kahretsin. Mahvoldum ben. Nuran'ı elimden kaçırdım. Kime ne anlatacağım ben şimdi ya?
İnşallah bulursunuz Rıza babayı.
Bekleyecek miyiz daha?
Hakan sorup durma Allah aşkına ya.
İlk kim çözecek de düşecek peşimize, ben onu merak ediyorum.
Bir de onlarla uğraşmayalım ya.
Sorduralım mı Sinem'den nasıl durumlar diye?
Ortalık ayağa kalkmıştır. Kız da yakmayalım şimdi, bekleyelim.
Rıza babayı alalım, isterse ordu düşsün peşimize.
Alacağız kardeşim, alacağız. Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Alacağız.
İnşallah abi, inşallah. Dur bakalım.
Raci bağlantısını veren de o. Civan'ı şehre sokup güçlendiren de. İlk hücreden beri bağlı olduğumuz Servan Kekilli. İzci koduyla bilinir.
Duymuş muydun?
Daha ekibindendi. Öldü biliniyordu.
Yaşıyormuş demek ki.
Bu kadar mı?
Bu kadar. Ne biliyorsam anlattım.
Bitirelim Selin.
Tamam abi. Çıkıyorum kayıttan.
Bana bu video hemen lazım.
Hemen aktarıyorum, ulaştırıyorum abi.
Sağ ol Selin. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi önce doktoru uğurlayalım. Gel. Kendine gelecek değil mi?
Yarım saate bilinci tam olarak açılır. Diğer mesele de...
Orası bizde, orası bizde. Sen merak etme. Sağ ol her şey için Eşref.
Sana borcumuz da birikti.
Hiç dert değil. Size kolay gelsin.
Sağ olasın, sağ ol.
Video tamam başkomiserim.
Başa ulaştırabilir misin bunu?
Hemen abi.
Fena arayacak başımız, Ümit Müdür falan.
Ne olacaksa olsun usta. Alalım Rıza babayı, gerisi umurumda bile değil. Kim? Civan mı?
Aha, evet arıyor.
Orada mısın?
Evet buradayım. Bak kim var yanımda.
Civan.
Nurhan. Nurhan iyi misin?
Civan. Abi.
Muhabbeti sonra edersiniz. Gördüğün gibi ben sözümü tuttum.
Güzel. Güzel.
Uzatma tamam. Nerede buluşuyoruz?
İlk hücreden beri bağlı olduğumuz Servan Kekilli. İzci koduyla bilinir.
Bu ne böyle? Siz ne yaptığınızın farkında mısınız?
Ben sadece elçiyim. Engin diyor ki Rıza babayı alabilmek için mecbur kaldık. Ümit şimdilik bununla idare edecek. Kusura bakmayacak. Nuran'ı mutlaka ona getireceğim.
Kimsenin yanına kalmayacak bu. Anladın mı? Kimsenin. Senin de.
Seninkiler geliyor müdürüm.
Ne yaptınız siz çocuklar? Ne yaptınız? Ne yaptınız?
Hadi bakalım bitirelim şu işi.
Baba!
Şşş, Ali. Dur, dur, nereye Ali? Sakin.
Az kaldı, sık dişini.
İyi değil mi bir şey yok.
İyi, İyi, iyi.
Baba!
Oğlum yok bir şey, tamam.
Tamam oğlum iyi, iyi dur şurada.
Gidiyor mu?
Abin gelmiş.
Etraf temiz mi?
Abi görebildiğimiz kadar temiz.
Tamam, yine de dikkatli olun.
Dur.
Nurhan.
Civan'ım. Canım abi. Biliyordum beni kurtaracağını.
Tamam, hadi uzatmayın. Baba, iyi misin?
Ne yaptınız evlat siz? Ne yaptınız? Bu kadını verecek misiniz bu adilere?
Ayıp olmuyor mu müdürüm?
Kes sesini. Ne yaptınız Engin?
Mecburduk baba.
Ah evlat ah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.